Evet, yepyeni bir videoyla karşınızdayım tekrardan. Bugün sizlere şoktan almış olduğum Sinbo'nun tost makinesini paylaşacağım arkadaşlar. X Large SSM 2550 model olan tost makinesini paylaşacağım arkadaşlar. Biz öncelikle kutu açılışını gerçekleştirmeden önce bize vermiş olduğu imkanları söyleyeceğim arkadaşlar. 4 tane tost ekmeğinde tost pişirme imkanı sağlıyormuş. Yapışmaz, temizlenebilir yüzey olduğunu söylemişler arkadaşlar. Lezzetli tostlar elde edebilirsiniz diye de garantisini vermiş arkadaşlar. Öncelikle kutusunu açalım arkadaşlar. İçinden çıkarıyoruz. Şu şekilde köşeye koyayım. Arkadaşlar kutunun içerisinden bir adet garanti belgesi ve kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar şu şekilde. Bunu şu şekilde kutunun içine tekrar koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar cihazı kutusunun içinde sallanmasın diye kenarlarına takmış oldukları iki adet kutu parçası. Arkadaşlar cihazın genel dış görünümünden bahsedecek olursak plastiği sert plastik arkadaşlar. Şuralarda piyano gri kullanılmış arkadaşlar. Güzel bir görünüm elde edilmiş. Güzel ama şu plastik muhtemelen ısınmaya karşı dayanıklı olduğu için bu plastiği kullanmışlar. Alt kısmında elektrik girişi var. Şu şekilde. Üzerinde işte bilgiler verilmiş, model numarası vesaire diye. Kablosunun uzunluğuna bakalım arkadaşlar. Öncelikle açalım. Arkadaşlar yaklaşık 50 santim, bilemediniz 60 santim civarlarında bir kablo uzunluğu var mevcut. Topraklı priz. Arkadaşlar şuraya bir adet kilit koymuşlar. Kaldırdığınız zaman açılıp bir anda kırılmasın diye muhtemelen. Şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Bir adet kağıt koymuşlar. Kağıdı muhtemelen şunlar çizilmesin diye koymuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar cihaz şuralarında vidalar bulunmakta arkadaşlar. Şu vidaları sökerekten bunu çıkarabiliyorsunuz ve temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde üst taraftaki kısımdakini de buradaki vidalarını söküp temizleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar sağlıklı mı? Bence şuradaki parçaları sağlıklı değil. Çünkü plastikten yapılmış. Beğenmedim. Buralar metal olabilirdi ve daha sağlam olabilirdi. Plastik olduğu için beğenmedim arkadaşlar. Kırılmaya meyilli. Başka şu şekilde koyduğumuzu düşünürsek ama sıkıştırma için ideal olabilir. Arkadaşlar dilerseniz fişe takıp bir denemek istiyorum. Öncelikle prizimizi alalım. Şu şekilde arkasından alır isek işimizi görecektir. Arkadaşlar fişimizi takıyoruz ve direkt ısınmaya geçiyor. Arkadaşlar herhangi bir düğmedir vesaire ona benzer kesinlikle hiçbir şey yok. Direkt fişe taktığınız anda şuradaki turuncu ışık yanıyor. Muhtemelen ısındığı zaman da kırmızı, yeşil ışık yanacağından eminim. Ve şu an deniyorum arkadaşlar ısınıp ısınmadığını. Arkadaşlar üst tarafı ısınıyor. Alt tarafta ısınmış. Bu kadar hızlı ısınabileceğini tahmin etmemiştim arkadaşlar. Of, çok sıcak. Arkadaşlar cihazın genel özellikleri bunlar. Herhangi bir başka özelliği mevcut değil. Kullanışlı mıdır? Denemedim. Deneyeceğim. Sizlerle birlikte kutu açılışını yaptım. Cihazın dediğim gibi şuradaki kısımları plastik olmasaydı iyi olurdu. Şu parçaların da vida yerine tırnaklı bir şekilde yapılmış olsa kullanış açısından, söküp temizleme kolaylığı açısından daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Başka gözüme çarpan bir adet ısısını ayarlayabileceğimiz, fişten çekmeden şarteli olup kapatıp açabileceğimiz bir özelliği de olsaydı güzel olurdu arkadaşlar. Ama maalesef yapmamışlar. Bu şekilde de güzel, evde pratik kullanabileceğiniz bir adet tost makinesi.
Bakalım kaç yıl gidecek. Bu arada arkadaşlar fiyatını merak ediyor olabilirsiniz. Bu cihaz 149 TL, yani 150 TL. Eder mi? Kullanışa göre eder diye düşünüyorum. Dediğim gibi şu aradaki kapağı kaldırıp açtığımız kısmın menteşe kısımları plastik değil de metal olsaymış bence mükemmel olurdu. Ama yapan mühendisler eminim bunun da sağlam olduğunu birkaç kez değil belki birçok kez deneyip test etmişlerdir arkadaşlar. Bence kullanışlı ama tabi çok fazla üstüne bastırmamak gerekiyor. Tostunuzu koyduktan sonra kendi ağırlığıyla pişeceğinden eminim. Yani lezzetli tostlar yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmak için abone tuşuna basın. Bildirimlerden haberdar olmak için bildirim tuşuna basın. Videomu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.